Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün arılığa geldim. Dün çok yağmur yağdı, gelememiştim. Bugün geldiğimde bu bölmenin önünde ufak bir topak gördüm arkadaşlar. Şöyle. Önünde bayağı bir arı ölüsü var. Yağmalanma bir oldu diye şüphelendim. Lakin arıyı açıyorum arkadaşlar. Şimdi biraz önce açtım bu arıyı. Gittim. Maske aldım. Şimdi gelip müdahale edeceğim de. Şu müdahale etmeden önceki manzarayı bir göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. İçi zemin ölü arı dolu. Polen getiren arılar var. Arı birbirini kırmış. Yağma mı diye bakıyoruz. Yağma değil arkadaşlar. Arının balı komple duruyor. Bakın. Hiç balı alınmamış. Hala bir şey var içeride. Arbede var. Bunun ana arısı olan bir ruşet arkadaşlar. Bakın hiç bala dokunulmamış. Balı duruyor. Böyle kapalı yavrusu falan. Hiç sırlarda falan bir ısırma yok. Bu durumun adı belli arkadaşlar. Durum. Bakın arı telef olmuş. Durum bu şu arkadaşlar. Bir yerden biz piç oğul deriz. Ufak oğul böyle. Zaten bu arı da ufak bir arı. Geldi ve bu kovana girmeye çalıştı. Ve birbirini kırdı arkadaşlar. İşte kalan arılar da işte ya bu kovanın arısı ya o gelen kovanın arısı. Şimdi birazdan müdahale edeceğim. Bakalım ana arı da zayi olmuş mu, olmamış mı? Bu gibi durumlarda sadece bir kovana da girmeyebilir. Böyle gelen bu şaşkın oğullar yan taraflara da girebilir arkadaşlar. Bunları da kontrol etmek lazım. Burada bir sıkıntı yok.
Burada bir sorun yok. Onda bir sorun olacağını sanmıyorum. Evet, burada da naylondan gördüğüm kadarıyla bir sıkıntı var. Burada bir topaklanma mevcut. Bakın arkadaşlar. Orada da illaki bir ana arı var. Şimdi muhtemelen daha önce de başımıza gelen bir durum. Muhtemelen <clears throat> böyle birkaç tane ana arıyla çıkan oğullar oluyor küçük. İkinci, üçüncü oğullar. Piç oğul deriz biz. Böyle bir çerçeve, yarım çerçeve, bir buçuk çerçeve. Az bir arıdır bu dönemde çıkan. Veyahut da terk etmedir arkadaşlar. Terk etmiştir. Gelip böyle hazır kovana girmeye çalışıyor. Büyük kovanlara girmeye çalışırsa tabii büyük kovanlar doğrayıp atıyor ama böyle ufak kovana işte girince bu durum yaşanıyor arkadaşlar. Arıların kuvvetleri denk olunca böyle birbirlerini mahvediyorlar. Bu da başımıza geliyor, yaşıyoruz. Şimdi şuna bir müdahale edeceğim. Şurada ne var? Orada muhtemelen başka bir ana arı var. Oraya girmiş ve onu sıkmaya çalışıyor arkadaşlar. Şöyle. Evet, orada bir ana arı var ve onu sıkmaya çalışıyor arkadaşlar. Şimdi şu el demirini alayım. Şu el demirini şu anda o arı sokar arkadaşlar. Elimle almaya kalkarım. Yani gayet başarılı bir şekilde elimi paramparça eder. Zaten arı sinirlenmiş. Şöyle. Şöyle kürek gibi kullanarak şunu bir şuradan alırsak. Şu şekilde şuraya bırakalım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, ortada ana arı hem de benim boyalı ana arım. Benim kendi ana arım terk etmiş. Şimdi onu kurtaracağız arkadaşlar. Hangi kutudan terk etmiş bakacağız. Kendi arımız çıkmış arkadaşlar. Videoyu burada kesiyorum arkadaşlar. Ana arıyı kurtarayım. Bakın ana arı burada. Benim kendi boyadığım ana arı şuradaki kutudan çıktı. Hangi kutudan çıktığını da biliyorum. Çünkü boyasından tanıdım. Bu şekilde arkadaşlar böyle terk etmeler yaşanabiliyor maalesef.